Oh kankalar, ne güzel bir denize geldik ya. Oğlum içim ferahladı, ne güzel deniz. Evet oğlum ya. İbrahim top nerede? He, top mu? Top bulamadım da bu toptu dedi galiba, bu bir top. Var ama neyse. Top gidiyor lan. Top gidiyor. Dağılmalıyız. Allah. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Nefes al oğlum. Ay. Ay ne güzel denizin lan. Ama oğlum çok derine gitti top. Allah Allah. Ah ah ah. Oğlum benim anlamadığım şu denizde neden hastane var? Hastaneci, hastaneci, hastaneci. Boş verin oğlum ya. Hadi denize girelim. Uy. Wow.
Bak Ayşe'cim, bir şey söyleyeyim sana.
Uy.
Biraz sakin ol bir.
Kafam.
Bir de sen gerçekten konuşmalarında çok yalanlar var. Hiç bu kadar yalan konuşma bir. Bir de gerçekten çocuklarım diyorsun. Bak kadın gül gibi çocuklarına bakıyor. Resim paylaşacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Sen kendi hayatına dönsene be kızım. Gelen resimler, videolar var. Sen bunları yaptıklarını yap.
Oğlum oh be, çok rahat.
O adam da sana bizi.
Oğlum girelim hadi be. Ben topu merak ettim. Aramalarımızı atlamayın. Ah karaldım. Neyse top nerede? Top geliyor. Hadi atıyorum. Çok sıkı. Oğlum bu top değil, salak mısın? Durun oğlum, top dur. Lan. Aa, top değilmiş. Denizde bu yüzden hastane varmış. Aa. Lan ben yakalamadım.
Çok da güzel bakıyorum diyor.
Oğlum neyse ki ameliyat oldu. Ay günler, bir dahakine enayilere inanmayınız. Ulan siz zaten kendiniz enayisiniz. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun hastane herif? Hastane herif.
Konuştum, yeni aradı.
Aa, kolum kırıldı. Ameliyat etsen oğlum şimdi bas.
Oradan sesleniyorlar. Şaduman teyzeye
Ya yapma oğlum bak sinirleniyorum.
anne olarak arayıp
Ha ha ha. Senin yaprağını kopartayım da gör gününü. Ah ne yapıyorsun lan sen, nasıl doktorsun? Olamaz. En sevdiğim şeyim. Yaprağımı nasıl kopartırsın ulan? Ah, yardım edin doktorlar. Elimizde bir şey gelmiyor.
Terbiyesiz herif.
Kadıncağız da çocuklarım nasıl?
Gitti sinirimi. Biz kapatalım yavaştan dükkanı. Yo yo. Siz de onlara silah verdiğinizi gördüm lan. Şimdi sizleri yiyeceğim lan zaten. En açlarından aralarından benim. Yom ah! Ah! Karnım. Ulan karnım büyüyor sanki. Karnım büyüyor. Oğlum ne ağırlarmış lan. Oh. Doydum he. Oğlum kocaman oldu lan. Neyse denize kaçalım biz. Şu taşlar da nerede ya? Bunun yüzünden. Hala bak kafam suda. Sinirlendim he. Neyse ben atlıyorum çıkmıyorum. Ben de geliyorum. Ondan belki köpek balığı çıkar. Bu ne lan? Adam beni çekiyor. Beni çekiyor. Beni çekiyor. Aa, gel lan buraya. Benim denizimde yüzmek neymiş göreceksiniz. Ama valla ben de yüzüyorum. Ben de öyle yüzüyorum. Onu da öldüreceğiz şimdi. Aa! Aa! Beni duyan yok mu? Kimse seyircisi içinde duyamaz enayi. Aa! Özelliğimi de kullandığıma göre kafamı geri takabilirim. Hayır. İkincisi de gitti. Sıra sizde. Hayır. Ne oluyor lan sana canavar? Size ne oluyor lan? Siz ölmediniz mi?
Çocukları bilmek istemiyorum. Bizim konumuz değil ya.
Robot yumruğu. Ah, bu kolum gitti. Ah, iki kolum. İbrahim yeme gücü. Hayır. Ah, doydum be. Bunu da silebiliriz be. Çok sağ olun kankalar. Bir şey değil, bir şey değil. Sen ne yaptın lan? Bunu kullandın mı? Sana ne lan? Sana ne lan?
Sen sus.
Aziz.
Tamam susuyorum.
Aziz. Aziz. Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Yani bugün de tatilimizi geçiremedik. Evet lan bu nasıl tatil? Küstüm ben ya. Kus. Ben gidiyorum.
Hadi.
Artık birisini kaybettik. Seri katil geldi.
Bizim yasa fazla bir şeyimiz yok. Çünkü konuştuğu kelime kızdı. Hatta ben nereye gittiğini de şey yapmadım.
Kankalar ben şaka. Allah kadın ya.
Bilmiyorum ne olacak yani. Bunların mutluluğu bizim mutluluğumuz.
Dur hemen. Hayır ben kaçar. Şu an onları trollüyorum, farkında bile değiller.
İşte Seda da hala enişte diyor yani bana baba demeye dili dönmüyor.
Aa, ben İbrahim bu arada. Oh, shit.
Aziz.
Aa.
Aziz.
Aa.
Hadi.
Baba enişte enişte kelimesini kullanmadığı zaman ben geriliyorum.
Hadi. Azra.
Yani geri
Azra.
Enişte, enişte, senin İbrahim olduğunu biliyorum.
Azroş. Azra.
Enişte, enişte, enişte.
Yani
Seni yerim lan, ne
Azra.
yani bilmiyorum.
eniştesi?
Herhalde baba size geliyor bana.
Lan kafamı kopardı.
Hep kelime de enişte gitti.
Lan niye siyah kan çıkıyor benden?
Ben onlar için gittim kayınbabamın evim ve çok yüksek oldu bana.
Benden mi? Lan bu aptaldan çıkar. Harbi.
Ben de orada kırıldım.
Bugünkü deniz maceramız bu kadardı. Umarım beğendiysen bir like'ını ve bir aboneni alırım.
Bilmiyorum. Bunlar halen bana
Görüşürüz.
olarak
Bay bay.